Evet, Intramunos Eskişehir bölgesinde sokaklarda yürüyoruz. Burada İspanyol mimarisi her yerde önünüze çıkacak. Çünkü 400 sene İspanyol işgali altında kalmış, İspanyol kolonisi olmuş bir Filipinler'den bahsediyoruz. Görüyorsunuz zaten evler, bazı binalar terk edilmiş, restorasyona ihtiyacı var. Bazıları restorasyon aşamasında. Ama gözümüze çarpan çok sayıda terk edilmiş bina var. Evet, burası böyle daha çok nostaljik bir yer. Binalar hani en yenisi 200 sene önce yapılmış. Daha sonra tekrar bir renove edilmiş. Biz şu anda o Intramunos denilen yerin cadde sokaklarında geziyoruz. Tam Eskişehir tarafındayız.